altmış dördüncü ayette ise bu ayetle bitireceğim meseleyi Allah Azze ve Celle'nin izniyle. Diyor ki Allah Subhanahu ve Teala وَمَا هَذِهِ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا اِلَّا لَهُ وَالْعَيْبِ. Bu dünya hayatı sadece bir eğlence ve oyun, oyuncaktan ibarettir. Ve inne darel ahirete lehiyel hayvan. Asıl hayat ahiret yurdudur. Lev kanu ya'lemun. Ah keşke bilselerdi diyor Allah Azze ve Celle. İbn Abbas buradaki hayvan kelimesini burada kastedilen şudur. Yani inne darel ahirete lehiyel hayvan, muhakkak ki asıl hayat ahiret yurdu hayatıdır. Yani asıl hayat kalıcı olan hayvandır. Yani kalıcı olan odur demek istiyor. Hayvan demek kalıcı demek, bitmeyen demek. Mücahit ise hayvan kelimesi için şunu söylüyor. Yani ölümsüz bir hayat. Kastedilen budur. Asıl hayat ölümsüz olan hayattır demek istiyor. Çünkü müşrikler diyor bunları bilmiş olsalardı bunun için çaba gösterirlerdi. Allah'a ibadet ederlerdi. Allah Azze ve Celle'nin rububiyetini ikrar edip uluhiyetinde şirk koşmazlardı. Aslında burada Mücahid'in sözünde ve İbn Abbas'ın sözünde bize bir nasihat vardır. Demek ki kişi buradaki hayvan kelimesini, yani asıl kalıcı olan odur, ölümsüz olan odur. Bunu biz de gerçekten bilmiş olsaydık bizler de ne yapardık? Dünya hayatının bir oyun ve eğlenceden ibaret olduğunu anlardık. Her kim bunu anlarsa evet Mücahid'in bu sözünde olduğu gibi bu kelimenin manasını gerçek manada anlamış olur. Ancak maalesef insanların birçoğu bu kelimenin manasını anlayamamışlar. Yani ne demek kardeşler? Özetleyeyim, işin lügat bölümünü geçeyim. Yani şunu demek istiyor. Kalıcı olan ahirettir. Ölümsüz olan ahirettir. Fayda verecek olan ahirettir. Eğer insanlar bunu bilmiş olsalardı dünya hayatının oyun ve eğlence bölümüne yönelmezlerdi. Dünya hayatına yönelmezlerdi diyor alimler. Onun için diyor lev kanu ya'lemun, ah keşke bilselerdi. Şayet bilselerdi bunu yapmazlardı. Şayet bilselerdi dünyaya yönelmezlerdi. Şayet bilselerdi az bir bedel olan, az bir paha olan ve karşılıksız olan, hiçbir manası olmayan dünya hayatına yönelmezlerdi. Ahireti bırakmazlardı. Onun için bilmiyorlar. Bilmiyorlar ve birçoğumuz da bilmiyoruz. Gerçek manada ahiretin mahiyetini bilmiyoruz. Onun için alimin birinin dediği gibi şunu söylüyor. Diyor ki evet diyor, dünya sadece bir eğlenceden, oyundan, oyalanmadan, oyuncaktan ibarettir. Evleri vardır, barkları vardır, dükkanları vardır, tezgahları vardır, hesapları vardır, kararları vardır, evliliği vardır, boşanması vardır. Sanki çocukların evcilik oynamasına benziyor. Dünya böyle bir şey işte. Ve çok ilginçtir, bir örnek veriyor ki gerçekten bu örnek beni çok hem güldürdü hem düşündürdü. Hatırlarsanız hepimiz çocukken evcilik oynardık. Birimiz kral olurduk, birimiz prens, birimiz prenses, birimiz kraliçe veya birimiz patron olurduk, birimiz işçi olurduk. Sonra rolleri dağıtırdık herkese. Herkes rolleri alırdı. Sonra oynardık, oynardık, oynardık. Oyunun en güzel yerinde annelerimiz, babalarımız bizi çağırırdı. Haydi koşun koşun, oyun bitti derlerdi. Tabii biz bırakmak istemezdik ama mecbur o oyunu bırakırdık. Yani o oyuna sanki biri tekmesini vururdu ve her birimiz rollerimizi bırakır geri gelirdik. Dünya hayatının durumu böyledir. Şimdi düşünün, tefekkür edin. Her birinize bir görev verilmiş. Biriniz hocasınız, biriniz talebesiniz, biriniz annesiniz, biriniz babasınız, biriniz işçisiniz ve bir görevli gelecek, bir tellal gelecek, diyecek ki haydi gelin, vaktiniz bitti. O kim? Ölüm meleği. Siz diyebilir misiniz? Ya ben zaten daha emellerim uzundu, daha yapacak işlerim vardı, daha çok güzel hayallerim, planlarım vardı diyebilir misiniz? Diyemezsiniz. Hemen bırakacaksınız o rolü, size taksim edilen o rolü bırakacaksınız ve ölüm meleğinin peşinden asıl yurda, asıl hayata gideceksiniz. İşte aynı böyle çocukken yaptığımız oyunlar gibi. Allah Azze ve Celle'nin burada verdiği örnek gerçekten çok yerinde. Yani oyun ve oyuncaktan, oyun ve oyalanmadan ibaret. Başka bir şey değildir. Ondan dolayı kardeşler, bizim dünya hayatının peşine düşme konusunda kendi nefsimizi teskin etmemiz lazım. Çünkü selef ve halef hepsi bu konuda en çok dünya hayatının geçici olduğuyla alakalı nakiller yapmışlar. Çünkü dünya hayatı aldatıcıdır. Şeytan da insanları dünya hayatıyla aldatır. Dünya hayatı diyorum. Niye dünyayı biz karalıyoruz? Niye dünya şöyle, dünya böyle? Niye şarkılarda hep dünyaya sallıyorlar? Sebebi ne? <laughs> İmam Ebu Hanife şunu söylüyor. Diyor ki dünyaya kızmak için sebep yok. Ancak diyor Allah'a isyan edilir. Ondan dolayı ona kızılır diyor. Yani dünyaya kızmamızın sebebi dünya ve ahiret iki kuma gibidir diyor Ali radıyallahu anh. Birini razı etsen öbürünü razı edemiyorsun. Birine yönelsen Ona yönelemiyorsun. Yani Allah sana burada bir güç vermiş. Gücünü diyor ki dünya hayatına değil ahiret hayatına kullan. Dünya hayatıyla alakalı ihtiyacın kadarını al, gerisini bırak. Hani Peygamber aleyhissalatü vesselam diyor ya, bir yolcu gibi ol. Dünyada bir yolcu gibi ol. Yolcu ne yapar? Yolcu ev yapar mı? Yapmaz. Yolcu orada bir şeyler kurar mı? Kurmaz. Evliliktir, aşirettir, şudur budur. Böyle uzun emeller kurar mı? Kurmaz. Yolcu zaten gidecektir. Gidecektir. Sadece ihtiyacı kadarını yanında tutar. O da ölmemek için. Geri kalanında yoluna devam edecektir. İşte böyledir. Dünya hayatının misali buna benzer diyor. Yine İmam Şafii rahimehullah şunu söyler. Dünya ve onun yaratanı bir arada sevdiğini söyleyen kişi diyor yalancıdır diyor. Yani hem dünyayı hem de onu yaratanı sevdiğini iddia eden kişi yalancıdır diyor. Yine seleften biri diyor ki Fudayl İbni İyad, dünya için çalışmak kolay, dünyadan kurtulmak diyor çok zordur. Yine Hasan-ı Basri diyor ki zavallı kul diyor öyle bir yere razı oldu ki helaline hesap, haramına azap vardır. Yani sen para kazanıyorsun. Evet. E bunun helalinin hesabı vardır. Haramının da azabı vardır. Yani her türlü zarardasın diyor ya. Nasıl bir şey ki insanoğlu buna aldanıyor, insanoğlu buna yöneliyor. Allah bizim ayağımızı sabit kılsın.
Videolarımızı beğenin, paylaşın ve kanalımıza abone olun. Bu şekilde sizler de tevhid davetinin yayılmasına katkıda bulunabilirsiniz.